Merhaba, ee, yine başka bir davetiye ile ilgili size anlatacaklarımız var. Şu an elimizde bir müşterimize ait e, içi altın renk varaklarla yazılmış bir davetiye var. Burada gördüğünüz logoyu mühüre kazıdık ve birebir aynısını şu anda iki buçuk santimlik bir mühürle yapacağız. Şimdi katlanış şekli bu. Ve bunun üzerine bir iplik koyacağız. Şimdi biz burada hazırladığımız öncesinden görüntülerimiz hazır. Bir bakın. Şimdi ben üzerine bir tane ağırlık koyacağım. Bu ağırlıkları niye koyuyoruz? Bakın yukarıya doğru karton sert ve kaldırıyor. Böyle bir faydası var. Tabancamızı taktık. Mührümüzün çapı iki buçuk santim. Şu şekilde fitillerimizi, yani kırnaplarımızı hazırladık. Hepsi hazır. Mum rengimiz şarapkırmızı. Tabancamızı ısıttık. Şimdi tabanca ile ilgili bazı bilgiler vereceğim size. Tabanca bizim size gönderdiğimiz e, klasik amatör mühür mumu tabancasıdır. Biz fişe taktık, hazır. Bakın şu anda sıkıyorum, yere akıtıyorum. Şu anda hazır. E, mühür çapımız iki buçuk santim. Mührümüz pirinç olacak. Başka bir malzemeyle mühürleme yapamazsınız. Burada yine hazır buzlu olan su kabımız hazır. Peçetemiz hazır. Bununla kurulamayı yapacağız. Ve yüzeyde de krem renk mühürler hazır. Şimdi tabancamız ısındı. Mum rengimiz şarapkırmızı. Bakın çok ısındığı zaman atıyorum. Çünkü bu kaynak haliyle davetiyenin üzerine dökersem çok sulu yayılır. O yüzden ben bunu jel kıvamında yapacağım. Şimdi ee, burada dikkat edilecek konu, mühürleme esnasında buradaki akışkanlılığı çok iyi yakalamanız. Yani her mühürde sıkmanız esnasında iki buçuk santimlik bir mühürle üç adet sıkabilirsiniz. Bunu dört yapabilirsiniz ama bir, iki ve üçü daha az sıkarak dördüncüyü yapabilirsiniz. Ama biz her zaman deriz ki iki buçuk santimde maksimum üç tane sıkarsınız ideal sıkma ölçüsüyle. Şimdi bakın. Az önce çok ısınanları attım. Şu anda damlıyor bakın. Evet. Oran bu. bir. Tetiğe direkt basıyorum. iki. Birinci sıktığım orada şu an kuruma yolunda. Ve üç.
Evet, üç. Mum rengimiz şarap. Şimdi ben bunu sıktım ve hemen mührümü alıyorum. Birinci sıktığımın üzerine basıyorum. İkinciye basıyorum. Bu arada elimde olan tabanca ısınmaya devam ediyor. Üç tane sıktım ve pirincin üzerine bıraktım. Şimdi bakın, yine üç tane sıkacağım. Bir. Tetik mekanizması çalışabilir ama ısınırsa hızlı akar, güzel akar. Ama eğer ki ısınmamışsa daha dikkatli sıkmanızı öneriyorum. Bakın bir, iki. Görüyorsunuz çok rahat akıyor. Şimdi bir tane daha sıkıyorum. Evet, üçüncüyü de sıktım. Dört sıkmıyorum, yine söylediğim gibi. Alıyorum ve vuruyorum. Bu arada tabanca ısınmaya devam ediyor. Bakın bunu özellikle belirtiyorum. Üçüncüyü de sıktım. Şimdi yine devam ediyorum. Bu birinci. Ben konuşurken, mühürü vururken tabanca ısınmaya devam ediyor. Bakın jel kıvamı dediğimiz o ideal kıvamdır bu. Gördünüz mü? Ve bir tane daha sıkıyorum. Çok rahat gidiyor gördüğünüz gibi. Eğer tetik yürümüyorsa zaten zorlamayın. Biraz bekleyin. İçindeki ısınsın. Yine vuruyorum. Yine vuruyorum. Ve yine vuruyorum. Bu arada tabancam devam ediyor. Bekletiyorum. Şimdi yine devam ediyorum. Yine tabancamıza mumu takıyorum. Bakın bu birinci, bu ikinci ve bu üçüncü. Gayet rahat gidiyor bakın. Şimdi elimde ısınmaya devam ederken ben döktüklerimi mühürlüyorum. Altında ip var. Bu ipler tutup çekmek için şekliyle hazırlandı. Bu ipleri öncesinde yerleştirdik. Amacımız kolay kırılması içindir. Şimdi bakın ısındığı ve jel kıvamında aktığını görüyorsunuz. Biraz ağır hareket ederseniz bu esnada da içindeki mum ısınarak devam eder. Şuradan bir Evet. Bakın devam eder. Yalnız çok beklemeyin. Çünkü çapımız iki buçuk santim. Az mum sıkıyoruz. Bu nedenle de ilk sıktığımız soğuyup sertleşebilir. Bu nedenle sıktıktan hemen sonra mühürlemeye geçin. Bakın bu da geçti. Şimdi size yine bir konu anlatacağım. Şimdi bu mühürle ben şu andaki üç beş dakikalık zaman zarfında üç, altı, dokuz, on iki, on beş tane mühürleme yaptım. Ağır adımlarla gittim ve bu pirinç ısınmaya başladı. Bakın elimle tuttuğumda ısınıyor şu anda. Sıcak. Ben hemen bunu getirip buzlu suyun üzerine koyuyorum. Bakın burada da zaten eridiğini göreceksiniz. Burada bunu soğutuyorum. Bu arada tabancam devam ediyor. Bakın sızmalar var ucundan. Yani bunu kapatmıyorum. Evet, şimdi kuruluyorum ve tabancam devam ettiği için ısınmaya yine bakın daha sıcak kıvamlı akmaya başladı. Ne oldu? Mesafeyi buzlu suda kaybettim. Ama bu bir kayıp değildir. Yine devam edebilirsiniz. Bakın. Çok ısındı ama olsun, işimizi görüyor. Bakın. Bakın tetik ne kadar rahat yürüyor. Evet, şimdi üç tane sıktım. Yine mührümüzü soğuttuk ve devam ediyorum. Evet. Şimdi bir konu daha var, onu hatırlatayım size. Bu tabanca benim nereden baksanız bir iki senedir kullandığım tabancadır. Bu tabanca arada bir içinde gaz ve hava sıkışması yapar. Ve ben uygulama esnasında arada bir elimde şöyle bir telle, bakın bu tel ince bir tel. Ben bu telle bazen bunu böyle içeriye doğru iter, bir havasını alırım. Bakın. Bunu yaparken amacım içindeki havayı ve patlamayı engellemek. Yani bu tabancanın içinde bir hava oluyor. Bazen çok ısınır ve içinde gaz birikir. Siz bunu itersiniz gitmez. Bu durumda o dediğim telle ucundan şöyle arada bir bunu yaparsanız bu sıkıntıyı hiç yaşamazsınız. Bakın şu anda yeniden sıkmaya başlıyorum. Bakın ne kadar rahat akıyor. Bir daha yapıyorum. Mumum bitti. Hemen bir tane daha mum takıyorum. Bazen böyle iki elle üstten de bastırmakta fayda var. Şöyle tutup şu elden bakın şu şekilde yaparsanız baş parmağınızdan iterseniz daha rahat hareket edersiniz. Tetik mekanizmasını kullanmazsınız. Şimdi ben dördüncüyü sıkıyorum bakın. Çok ısındı çünkü. Ama bakın o koyulaşmaya başladı. Bu risk. Gerek yok. Bunu ve bunları vururken bu soğur. O yüzden üç tane yapmak en doğrusudur. Şimdi yine vuruyorum.
Vuruyorum. Vuruyorum. Ve vurdum. Evet. Şimdi bir tane daha yapıyorum. Bu son hamlemiz olacak. Evet, bunu da yapayım. Sonra bitirelim. Şimdi vurdum. Vurdum. Şimdi bununla ilgili bazı bilgiler yine vereyim size. Son olarak. Şimdi bu tip davetiyeleri siz evinizde yaparken bunda endişe edilecek, telaşlanacak hiçbir şey yok. Ağır adımlarla ve benim anlattığım şekilde yaparsanız bu tabancayla gördüğünüz üzere şu anda ben iki yüz adet mühürlüyorum. Bu bir müşterimizin. iki yüz adeti ben güle oynaya yapıyorum. Bunu siz de yapabilirsiniz. Dikkat edilecek konu, mührünüz mutlaka pirinçten olacak. Bu en önemli konu. Tabancanız bizim verdiğimiz tabanca. Piyasada da var ama bizim işimiz için ideal olan tabancayı zaten gönderiyoruz. Ve arada bir dediğim gibi şu teli içeriye itip gazını almakta fayda var şunu. Çünkü sıcaktan bazen soğuk sıcak olup içeride kaynama yapıp dengeyi kaybedebiliyorsunuz. Çok ısıtabiliyorsunuz. Bu durumda birdenbire dökmeyin. Sıcağı ve gazı aldıktan sonra dökmeye başlayın. Bir diğer konu da bu pirinci altı ya da yedi tane, sekiz tane zaten elinizde tuttuğunuzda bunun ısındığını hissedersiniz. Bunu mutlaka buzlu bir suda soğutmanız gerekir. Sonra kurulayıp uygulamaya geçersiniz. Bu mührün her daim soğuk, mumun zaten sıcak olması lazım. Eğer bunu ısıtırsanız bu mühür bu muma yapışır. Yapışınca içindeki kazıdığımız detaylar kaybolur, içinde kalır ve siz her bastığınızda bu yüzeye yapışmaya başlar. Bu nedenle mührünüzün soğuk, tabancanız ve dediğim gibi üç tane ortalama bir dakika arayla yaptığınızda bu dediğim akışı devam ederseniz bu tabancayla yüzlerce yaparsınız. Bu benim iki senedir kullandığım bir tabanca ve bir müşterimize ait işi yapıyorum. Özetle işinizi kolay yapmanız tamamen bizim anlattığımız detaylardan geçiyor. Dikkat, itina ve acele etmemeniz gerekiyor. Bu kadar.